Pandemiyle birlikte hayatlarımıza giren online alışveriş, motorlu kuryelerin sayısını da arttırdı. Motorlu kuryelerin bu süreçte yaşadığı sorunlar da sıklıkla gündeme gelir oldu. Bu kez haber Alanya'dan. Alanya'da zor şartlarda çalışan motorlu kuryelere mobbing mi uygulanıyor? Antalya Motosikletli Kuryeler Derneği Başkanı Nihat Özdemir konuya ilişkin DİM TV'ye özel açıklamalarda bulundu. Başkan Özdemir, Alanya'da motorlu kuryelerin sorunlarını aktardı.
Covid-19 vakalarının artmasıyla ve başlayan kısıtlamalarla önceden gözükmeyen ama var olan iş yükümüz her geçen gün artıyor. Bizler kendimizin, ailemizin, çoluk çocuğumuzun sağlığını hiçe sayaraktan iki teker üzerinde ekmek paramız için hayat mücadelesi vermeye devam ediyoruz. Biz insanlara hizmet sunmaktan gocunmadık, gocunmayız da. Bu bizim işimiz, mesleğimiz, ekmek paramız. Fakat her ne olursa olsun, gerek yiyeceğiniz o andaki bir öğün yemek, gerekse iş yerinin kazanacağı 3 kuruş para bizim canımızdan önemli olmadığını her platformda belirtiyoruz. Fakat özellikle Alanya bölgemizde bulunan işletmelerimizin kuryeler üzerinde yoğun bir şekilde mobbing uyguladığı duyumlarını ve ispatlarını aldık, elimize aldık. Bunu kurye arkadaşlarımız gönderiyor. Arkadaşlar, her şeyden önemli olan biz kuryelerin de bir insan olduğunu unutmamanız. Biz canız, her türlü şeyleri yapıldı bizlere. Kurye siteye giremez, kurye binaya giremez, kurye asansöre binemez, köpekler ve kuryeler giremez yazıları olmasına rağmen biz hiçbir şekilde kendimizden ödün vermeyerek bu mesleğe devam ediyoruz. Ama az evvel de bahsettiğim gibi Alanya bölgesindeki özellikle kurumsal gibi geçinen bazı firmalar kuryeler üzerinde yapmış olduğunuz psikolojik olarak etki olarak bizim kurye arkadaşlarımızı kazaya resmen davet ediyorsunuz. Siz 3 kuruş para kazanacaksınız diye biz canımızı ortaya koyuyoruz. Fakat 7-8 paket alıp kurye üzerinde mobbing uygulamak ve bu puanın neden düştü demek, 9 gibi bir puanı beğenmeyip hala daha yükseklere taşıyıp o kuryelerimiz üzerinde kazaya resmen teşvik etmenin bir mabalını nasıl ödeyeceksiniz? Biz bunu gerçekten merak ediyoruz. Biz de bir insanız, biz de bir annenin, biz de bir babanın çocuğuyuz. Sizler evinizde veya iş yerinizde rahat rahat otururken 3 kuruş para fazla kazanmanın hesabını yaparken biz trafikte nelerle mücadele ettiğimizin çok iyi bilincinde olan insanlarız. Sizlerden lütfen ricam, özellikle Alanya esnafından rica ediyorum. Kurye arkadaşlarım bir candır ve hiçbir hayat garantileri yoktur. Düşük fiyatlarla Part-time sigortalarla kuryeleri çalıştırdığınızın çok iyi bilinci içindeyiz. Bu konuda biz Antalya Motosikletli Kuryeler Derneği olaraktan bu olayın takipçisi olacağımızı ve bu olayların peşini bırakmayacağımızı, gerekli tüm kurye arkadaşlarımızla Alanya'ya gelip birebir görüşeceğimizi ve hiçbir can tahammülüne kadar bizim tahammülümüz olmayacak. Artık bir can kaybetmek istemiyoruz biz. 3 kuruş az kazanın Allah rızası için bir canız ya. Nedir bu hız merakı ya? Nedir bu hadi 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 puan merakı? Yeterin artık, biz can kaybı vermek istemiyoruz. Bizlerin anamızın, babamızın, çoluk çocuğumuzun ağlamasını istemiyoruz. Sizlerden ricamızdır. Tüm Alanyalı esnaflardan, abilerimizden, ablalarımızdan, kardeşlerimizden ricamızdır. Lütfen 3 kuruş az kazanın ama bir kurye ölmesin artık. Sizlerden bu konuda duyarlı olmanızı istiyoruz. Gerçekten diyorum, üzerine basaraktan tekrar söylüyoruz. Bizler bu olayın takipçisi olacağız. Gerekirse Alanya meydanlarında burada gerekli eylemleri yapacağız. Gerekli sıkıntılarımızı idari mercilere hepsine ileteceğiz. Biz artık can kaybı olmasını istemiyoruz. Lütfen artık bizleri görün. Bizim sıkıntılarımızı dile getirdiğimizi, biraz da şikayetlerimizi bir anlayın. 3 kuruş az kazanın lütfen, ne olursunuz. Bizim canımızdan daha kıymetli olmayın.